Ne oldu? Ne dedi doktorlar?
Boşuna korkmuşuz. Filmine baktılar, hiçbir şey yokmuş maşallah.
Bana doğruyu söyle Mıstık. Neymiş hastalığım?
Göz sinirlerin yorulmuş. Yakında bir şeyin kalmayacakmış. Hepsi bu kadar işte. Biz işi büyüttük, bir şey var sandık. Amma da safız ya. Ne var ortada korkacak sanki?
Ah, sevindim işte buna. Birden telaşlanmış, hemen kör olacağımı sanmıştım. Seni beklerken korku içinde geçirdiğim bu saatleri unutmayacağım. Çektiğim acılara her şeye rağmen yaşamak güzel şey. Ya Rabbi sana şükürler olsun. Ne oluyor sana Mıstık?
Hiç, ne olacak?
Bir tuhafsın. Ağlıyorsun. Neden?
Tuhaf mıyım? Neyin var yani?
Bana bak Mıstık. Seni tanıdığımı bilirsin. Ağzınla kalbin aynı şeyleri söylemiyor. Besbelli bana oyun oynuyorsun, yalan söylüyorsun.
Vallahi doğruyu söyledim sana.
Sus, yemin etme. Bana gerçeği söyle. Ne dedi doktorlar? Neymiş hastalığı?
Bir şey yok, yakında iyileşeceksin.
Yalan! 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 Hadi korkma söyle. Bana gözlerin kör olacak de.
Hayır, gözlerin kör olmayacak.
Bana öleceksin de!
Hayır, ölmeyeceksin. Sen ölemezsin, ölmemelisin Funda.
Şimdi her şeyi anladım dostum. Sen ne kadar vefakar, ne kadar iyi yüreklisin. Ama kader işte, elinden ne gelir? Senden yalnız bir şey isteyeceğim. Beni oraya götür.
Nereye?
Adaya, Cennettepe'ye. Her şey bitecekse orada bitsin. Demek benim güzel evim bu hale geldi. Ama ne çıkar? Zaten rüyalarımızın eviydi bu. Hiçbir zaman hakikat olamayacak rüyalarımızın yuvasıydı.
Gidelim Funda.
Söz ver bana. Öldüğüm zaman buraya gömeceksiniz beni.
Funda!
Söz ver.
Neler söylüyorsun?
Üzme beni, söz ver ne olur.